Merhaba Bilgi Güçtür programı izleyicileri. Bu hafta da serimize devam ediyoruz. Sizce de her düşünceye saygı duyulmalı mı? Bu hafta her düşünceye saygı duymak ne demek, bu konuyu tartışacağız sizlerle. Herkesin her konuda farklı düşünceleri olabilir. Kimi sıcağı sever, kimi soğuğu. Kimi tatlı yer, kimi tuzlu. Herkesin en sevdiği renk farklı olabilir. Birinin çok sevdiği yemek diğerinin hoşuna gitmeyebilir. Burada kimsenin diğerine kendi beğenilerine, kendi düşüncesine çekmek için zorlayamaz. Herkes diğerinin düşüncesine, zevkine, tercihine saygı gösterir. Söz konusu olan toplumu ilgilendiren konular olduğunda işin rengi burada değişiyor. Egemenler yukarıdaki örnekleri kullanarak her düşünceye saygı duymak lazım, zevkler ve renkler tartışılmaz der. Bununla gerici ideolojilere, faşizme, emperyalizme, ahlaksızlığa saygı duymamız beklenir. Birisi faşizmi savunuyorsa o da onun düşüncesidir. Saygı duymak lazım. Ahlaksızların ahlaksızlıklarına saygı duymamız istenir. Yozlaşma, yaşam tarzı, moda diye adlandırılır. Uyuşturucu kullanmak bir tercihtir. Saygı duymak gerekir. Saygı adı altında geri olan şeyleri kabullenmemiz istenir. Bunun adı da demokrasi koyarlar. Onlara göre demokrasilerde kimse kimsenin düşüncelerine karışamaz, saygı duyar. Adına modernlik derler. Modern olma adı altında her türlü yozlaşma kanıksatılmak istenir. Her düşünceye saygı duymak zorunda değiliz. Faşist ideolojilere saygı duymuyoruz. Faşizmle savaşıyoruz. Faşizmin saygı gösterilecek bir yanı yoktur. Emperyalizme saygı göstermeyiz. Halkları katleden, tüm dünyayı kan gölüne çeviren, sömüren emperyalizmin nesine saygı göstereceğiz? Her düşünceye saygı duymak lazım kavramını egemenler tarafından tüm halklara benimsetilmek isteniyor. Burada amaçlanan kendi ideolojilerine, kültürlerine, yaşam tarzlarına karışılmaması, direnme dinamiklerinin yok edilmesidir. Onların istediği gibi her düşünceye saygı duyarsak, halkın düşmanı olan ideolojilere, halkı yozlaştıran politikalara, ahlaksızlıklara vesaire de saygı duymamız gerekecek ve bunların yarattığı sonuçlara sesimizi çıkarmayacağız. Ne de olsa saygı duymak lazım deriz. Aynı şekilde her türlü ahlaksızlığı kabul edecek duruma geliriz.
Egemenlerin yaratmak istediği düşünce tarzı budur. Peki onlar bizim düşüncelerimize saygı duyuyorlar mı? Hayır. Öyle olsaydı işkencelerde kafanın içindekilerini de çıkar demezler. Öyle olsaydı ya düşünce değişikliği ya ölüm diyerek katliam yapmazlardı. Öyle olsaydı bir daha Marksist-Leninist bir örgütün güç kazanmasına asla izin vermeyeceğiz diyerek dünyanın her yerinde devrimcilere saldırmazlardı. Tam tersine onlar kendi düşünceleri dışında hiçbir düşünceye saygı duymazlar. Düşman devrimci düşüncelere, sosyalizme, Marksist-Leninist ideolojiye saygı duymuyor. Bu düşünceleri halkların beyninden kazımak için her türlü araçla saldırıyor. Her düşünceye saygı duymak lazım diyerek bizden istedikleri düşman ideolojisine ve politikalarına saygı duymamızdır. Buna ses çıkarmamak, kanıksamak ve savaşmamaktır. Biz düşman ideolojisine saygı duymuyoruz. Onun dayatmalarına, çarpıtmalarına, ahlaksızlıklarına saygı duymuyoruz. Biz düşmanın ideolojisine saygı duymuyoruz. Onun dayatmalarına, çarpıtmalarına, ahlaksızlıklarına saygı duymuyoruz. Düşman ideolojisi ve politikalarına karşı savaşıyoruz.